Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün e, aslında benden çok uzun süredir istediğiniz bir video tarzı yapmaya çalışacağım. Aslında böyle çok fazla istek geliyordu ama hepsine ortak bir başlık bulmak mümkün değil. O yüzden şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Kısa sürede nasıl daha fazla kitap okuyabiliriz? Ama her bir gelen isteğe ayrı video yapamayacağım için, yani o kadar çok içerik olmadığı için içlerinde böyle ortak bir video gibi bir şey yapmaya çalışacağım. O yüzden başlıkla alakasız şeyler de, maddeler de olacak arada. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ben her şeyi bir deftere falan deftere yazdım. Ee, arada oraya bakacağım şimdi. O zaman hemen ilk maddeye başlayalım. Şimdi ilk maddemiz okudukça okumanız hızlanacak. Geçen sene okuduğum hızla bu sene okuduğumuz arasında çok büyük fark var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aynı şekilde e, bir türe aşinalığınız oldukça da hızlanacak. Şimdi kısaca şöyle anlatmaya çalışacağım bunu. Bir tık farklı bir şey çünkü. Ben sürekli fantastik kitap okuyorum. Normalde fantastik türünü çok sevdiğim için. Ve artık fantastik kitapların evrenleri bana tanıdık gelmeye başlıyor. Çok farklı bir kitap olmadıkça. Ama çok uzun süredir klasik bir kitap okumadım. Ve klasik bir kitap okuduğum zaman bu klasik kitabı fantastik bir kitabı okuduğum zamandan daha yavaş okuyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Yani tamamen türe aşinalığınızla alakalı. Ee, mesela sürekli klasik okuyor olsanız da fantastik kitapları daha yavaş okursunuz gibi bir şey. Bir sonraki maddemiz birazcık aslında kitap okumaya başladığım, başladığım zamanla alakalı. Ee, okumaya kalın kitaplarla başlamadım. Kimsenin de başlamasını mantıklı bulmuyorum açıkçası. Çünkü çok uzun süredir yapmadığınız bir şey ya da hiç yapmadığınız bir şeye e, direkt en üst noktadan diyebilirim sanırım. En üst noktadan başlamak çok mantıklı bir şey değil bu. Herhangi bir şey için böyle. O yüzden önce ince kitaplarla, sonra zaman geçtikçe kalın kitaplarla devam etmeniz çok çok daha mantıklı olacaktır. Sıradaki konumuz da her kitap hızlı bir şekilde okunmak zorunda değildir. Bazı kitapların yazım dilleri, konuları, temaları veya yazarın tamamen kendi yarattığı dünyaya kapıldığınız için daha yavaş okuyabilirsiniz. Bence bu çok normal bir şey. Ee, bazı kitaplar daha yavaş okunabilir. Bunu biz engelleyemeyiz. Veya herkesin hızlı okuduğu bir kitabı siz de yavaş okuyabilirsiniz. Bu da bu şekilde olabilir yani. Sonrasında biliyor musunuz bilmiyorum ama Z şeklinde okuma diye bir taktik var. Ben bunu hiç uygulamadım. Açıkçası uygulamayı da düşünmüyorum. Çünkü eğer okula gidiyorsanız ve soru çözüyorsanız bu okumanız çok çok hızlanınca böyle taktiklerle sorularda, testlerde falan bir şeyleri kaçırabildiğinizle, bilgileri kaçırabildiğinizle ilgili araştırmalar var. O yüzden hiç böyle şeylere girmiyorum. Daha çok okudukça hızlanması bana daha mantıklı geliyor. Ama tabii e, hiç bununla ilgili bir şey düşünmediğim için de araştırma yapmadım hakkında çok fazla. İnternette daha doğru bilgiler bulabilirsiniz. Madem okulla ilgili konuşmuşken şöyle bir şey de var. Okul olduğu zaman kitap okumaya vaktimiz olmayabiliyor. Çünkü ben mesela e, okula gitmek için sabah evden yedide çıkıyorum ve saat beşte dönüyorum. O yüzden çok büyük bir zaman harcıyoruz okula aslında. Ben genelde okul olduğu zaman akşamları okumayı tercih ediyorum. Akşamları genelde okumak için bir saatim falan oluyor. Hani bütün her şey bittikten sonra, ödevlerim, derslerim, yapmam gereken şeyler bittikten sonra okumak için bir saatim oluyor. Bu bir saatte otuz sayfa okuyabilecek insan da vardır. seksen sayfada tamamen yine okuma hızınızla alakalı bir şey. Ama tabii okuldan sonra okumak için bazı şeylerden feragat etmeniz gerekebiliyor bazı günlerde. Mesela işte internet ortamlarından, telefondan falan feragat etmem gerektiği de oluyor. Çünkü her ne kadar ben de böyle şeyler yapmayı sevsem de bir noktada bazı günlerim daha sıkışık oluyor. Daha fazla ödevim oluyor, sınavım oluyor ertesi gün ve kitap okuyamadığım günler de oluyor. Yapacak bir şeyim yok bununla ilgili. Sonrasında hiç duydunuz mu bilmiyorum ama mood reading diye bir şey var. Yani o anki modunuz neyse onunla ilgili kitaplar okuyorsunuz ve aslında bu okuduğunuz kitabı daha ilgi çekici bir hale getirip o kitabı daha hızlı okumanızı sağlayabiliyor bazen. Hatta geçtiğimiz günlerde bununla ilgili bir short videosu da yapmıştım. Ee, keşke şu kitabı, şöyle bir kitap okusam dediğimde gibi bir shorts videosuydu. Mesela e, üzüldüğünüz zaman böyle bir kitap okuyun ya da işte sürükleyici bir kitap okumak istediğiniz zaman böyle bir kitap okuyun gibi. Tamamen kendi modunuzla alakalı olduğunu düşünüyorum bunun da. Ve sonrasında okulla ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Ben okul olduğu zaman kalın kitapları çok fazla okuyamıyorum. Hatta kalın kitaplarımı şu anda okul başlamadan önce bitirmeye çalışıyorum. Bu video ne zaman yayına girecek bilmiyorum ama kalın kitaplarımı bitirmeye çalışıyorum. Okul olduğu zaman hani günde yüz sayfa okusam bile, ki bu bazen çok zor bile olabiliyor, altı yüz sayfalık bir kitabı bitirmem altı gün sürüyor ve bu şu anda düşününce çok fazla bir süre gibi geliyor bana. O yüzden okul varken eğer devamını beklediğim bir seri ya da çok merak ettiğim bir kitap değilse kalın kitap almamaya çalışıyorum. Böylece bir haftada sadece bir kitabı okuyabilecekken üç yüz sayfalık iki kitap da okuyabiliyorum. Aslında hani kitap okuma sayısına takılıyorsanız bu şekilde bir şey de var. Yani ben çok takıldığımı söyleyemeyeceğim. Bazen takılıyorum, bazen takılmıyorum. Yine tamamen o anki düşünceme bağlı ama kalın kitapları okumak bazen beni reading slump'a bile sokabiliyor okuldayken, onu söylemem lazım. Evet, yine biraz kısa bir video oldu ama bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, çok fazla bilgim olan konular değil, o yüzden genel olarak kendim deneyimlediğim şeyleri size aktarmaya çalıştım. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.